Bu bir vlog videosunun devamıdır.
Olmadı, altı koydu.
Sıfırdan baş.
Her saat devamını atarız.
Hamı alevlerim de kaldı.
otuz dakikalık atabilirim bu videoyu efendim.
Haydi. Keçək yolu qalın videoda sizə döner çörəyi alın.
Bak bay bay. Bu bir vlog videosunun devamıdır.
Gəl Ayşe.
Kanal açıklama kısmında.
Yavaş yavaş.
Aha.
Dayan ata.
otuz dakikalık bir vlog kanalı atabilirdim. Az önceki arkadaşın kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu da annem. YouTube'a koyacağım. YouTube. Ben burada bekliyorum. Burada
Yarım saat olacaq hələ.
ee, döner mi döner çöreği mi?
Döner ekmeği.
Aga be. Döner istiyordum ben. Döner istiyordum. Bir dakikalık. Bunu ben shorts yapabilirim. Evet, shorts da yapacağım. Bir elli abone olalım. elli abone bekliyorum sizden. Tez, hızlıca elli abone.
İndi bu saat yemək yeyəcəksən.
Ne yemeği ki?
Paket qoyacaq nənəm dedim.
Yok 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 yok. Yok şimdi değil.
Yəni döner çörəyi alım qəşəng arasını buterbrod eləyim sizə.
Yok.
Qəşəng mayonezli, turşulu, murşulu tamam o zaman.
Yok, bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Şehrimiz Azerbaycan. Yok lan, ülkemiz Azerbaycan. Şehrimiz Bakü. Gelip ziyaret edebilirsiniz. Videoyu da ben kayda sonra bakacağım. Neyse ben bunu video yaparım.
Ya tamam bom. <laughs>
Ben burayı annemin yüzünü editlerim. Annemin yüzü başka bir yüz olacak.
Ah evlat, evlat. Boyun posun devrilmeyesici evlat.
Allah neyse.
<laughs> Allah korusun oğlum.
Diğer arkadaşlarımın kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz efendim. Ee, Ferit Sarsanov, Nihat ve Ferit, Freddy, Diablo Kirito, e, Dioxin, hepsi Discord hesabımız, bir Instagram adresi, hepsi açıklama kısmında olacak. Açıklama kısmına bekliyorum size. Neye bekliyorum? Şu an okuldan çıktım, şehirden geziniyorum. Bu arada arkadaşlar deseniz ki daha küçüksün, yaşın küçük, niye YouTuber'sın? YouTuber olmak istiyorsun. Arkadaşlar herkesin kendine özel bir hayali vardır. Benim de ünlü olma hayalim var. Benim de hayalim ünlü olmak, ee, YouTuber olmak. Herkesin bir hayali vardır. Onun için herkesin bir amacı, bir hayali vardır. Onun için YouTuber oluyorlar herkes. Yakında, çok yakında ailemiz büyüyecek. Göreceksiniz. Azerbaycan şehirlerinde gezmeye devam.
Buradan mı gidiyoruz?
Şeye yok. E, nedir?
Nereye?
Zeyn İbrahim'in dayısının yanına gedib görək o evdədirsə atamın kurtasını sənin o sportivni kurtağı verək, gətirim verək.
Okey. Türkçe konuşsana.
Nə?
Türkçe konuşsana.
Türkçe mi konuşayım? Neden oğluşum?
Evet.
Kendi dilimizde ne olur?
Kaplumbağa deden. Bra anneme laf sokmuşumdur.
Dilimizde ne olur?
Bra anneme laf sokmuşumdur.
Neden kendi dilimizde konuşuyorsun oğlum?
Bra anneme laf sokmuşumdur be annem. Lan bir... Evde görüşürüz belki. Arkadaşlar bu dediğim gibi bugünlük videomuz, vlog videomuz da bu kadar olsun. Gelecek ya videoda ya da vlog videosu da görüşürüz. Bu videoyu hiç edit yapmamaya çalışacağım. Sadece annemin seslerini altyazı olarak koyarım.
Neden oğlum? Neden? Ya kaplumbağa deden de olsun oğlum.
Kaplumbağa deden.
Neden benim sesimin altına altyazı koyuyorsun? Lan bugün rüya, rüyalım, bugün rüyalım ad günüydü değil mi?
Sesinin altına dediğim sesini anlamayanlar var.
Doğum günüydü.
Bugün mü? Bugün mü?
Galiba sanırsam.
Ne bileyim. Neyse, ee, sonraki vlog videolarında yeniden görüşürüz. Bu videoyu bilerek beş dakika yapıyorum, uzatıyorum. dört dakika otuz saniye oldu. Ee, açıklama kısmında dediğim gibi en özel olarak Ferid Sarsanov ve Huseyn Acavaz kanalına abone olun. Nihat ve Feride de abone olun. Yani sevindirirsiniz bizi. Bizi bir milyon abone falan yapmak sizin elinizde. Bak şu siz parmak var ya sizi gösteriyor. Sizin elinizde. Neyse bay bay. Bay bay ye.